Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda standart yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okumanız gerekmekte. Bu metnin özetini yapacak olursak burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Herhangi bir al sat tavsiyesi vermiyoruz. Buna yetkimiz de bulunmamakta. Ayrıca videolarımıza dayanarak yapacağınız alış ve satış işlemlerinden doğabilecek olan zararlardan dolayı da bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim ve hissemize geçelim. Hissemizin adı EUREN Endüstri Hissesi. Hissemiz hakkında bir şeyler söylemeden önce halen kanalımıza abone olmamış kişiler şu anda videomuzu izliyorlar. Bu şahsiyetler abone ol butonuna tıklarlarsa memnun oluruz diyelim ve hissemize geçelim. Hissemizin grafiğini öncelikle bir küçültmemiz gerekiyor. Küçülttüğümüz zaman ne görüyoruz? En dip noktalara hissemiz normalde yakın değil. En dip noktası hissemizin 7.99 yani 8 seviyesiymiş. Şu anda bulunduğumuz nokta 11 seviyesi. Neyse, geçmiş geçmişte kalmış. Biz günümüze bakacağız. Günümüze baktığımız zaman hissemiz ayın 16'sında, 10. ayın 16'sında bir yükseliş trendine geçmiş. Yaklaşık bir hafta 10 gün boyunca yükselmiş. Sonra küçük bir düzeltme yapmış. 3 günlük bir düzeltme. Arkasından tekrar yükselmiş, tekrar düşmüş. Bunu yaparken de iki tane küçük minik tepe oluşturmuş. Ayrıca hissemizin iki tane burada zemin noktası var. Birinci zemin noktası 10,25, ikinci zemin noktası da 10,95. Hissemiz 11. ayın 5'inde 10.95 seviyesine ayağını basmış. Onun haricinde dün de yani ayın 19'unda tekrar ayağını bu seviyeye basmış. Bugün hissemiz biraz yükselmiş fakat tekrar bu seviyeye doğru düşmüş. Şimdi biz bu hisseden ne bekliyoruz? Dakikalık grafiğimizi açtığımız zaman gördüğümüz şey hissemizin 8-10 dakikadan beri yükselişte olduğu fakat genel tablo aşağıya doğru, tekrar aşağıya doğru gidebilir. Bu önemli değil. Hissemizde şimdi iki tane durum söz konusu. Bu iki tane durum nedir? İki tane zemin noktası. Hissemiz normalde bizim beklentimiz şu ki 10.95 ayağına değdikten sonra yukarı çıkması daha bir ihtimal dahilinde geliyor bize. Fakat yani al sinyali vermiş mi? Hissemiz al sinyalini vermemiş. Neden vermemiş? Şu sarı çizgimizin üstünde kapalı mum görüyor musunuz? Hayır. Ondan dolayı henüz bir al sinyali bulunmamakta. Bunun haricinde zaten Ayın 15'inde de normalde diğer indikatörümüz bir sat sinyali vermiş. Ve tekrar al sinyali burada oluşmamış. Al sinyalinin oluşabilmesi için bugün hissemizin 11.50, 11.60 veya 65 seviyesine kadar çıkması gerekmekte diye düşünüyorum. O seviyelere çıkacak olursa bu mavi okumuz burada da belirecek ve hissemizde bir al sinyali indikatörümüz verecektir. Peki vermeden ne yapabiliriz? Bugün bu hissemizi aldığımız takdirde, yani şu anda bu hisseyi alsak neye göre alacağız? 10.95 bizim zemin noktamız. Tamam, buradan aşağıya gitmez diyebiliyorsak o zaman şu anda bu hisseye giriş yapabiliriz. Ve bu hisse en kötü ihtimal 12.17 seviyesini, 12,17 seviyesini, akabinde de 12,58 seviyesini zaten görecektir diye düşünerekten şu anda hisseye giriş yapabiliriz. Fakat daha önce 10. ayın ortasında bizim bir zeminimiz daha oluşmuş. O zemini de söyledik. 10,35. Hissemiz 10.95'i delerse 10.35'e düşer. Düştüğü zaman da işte apışıp kalabiliriz. Ha, 10.35'in altına düşer mi? 10.35'in altına düşeceğini zannetmiyorum. Neden derseniz, çünkü en azından kötü bir bilançomuz yok. Son çeyreklikteki düşüşleri saymaz isek yıllık bazda %10 satıştaki düşüşü normal kabul ediyorum. Net dönem karında %20 düşüş olsa bile çok kötü denmez. En azından bizim grafik yapımızı aşağıya çekecek kapasitede kötü bir durum bilançoda yok gözüküyor. Neyse yani bizim söyleyebileceğimiz nedir? Bizim söyleyebileceğimiz iki seviye var. İki tane zemin noktamız var. Hangisini gerçek zemin kabul edeceğini şu anda bilemiyoruz. Ama yani yarın veya bugün akşam yönünü belki de tayin edebilir. Yönünü tayin edebilmesi için en azından bir önceki günün zirvesini geçmesi gerekiyor. Bir önceki günün zirvesi kaçmış? 11,31'miş. Bugün 11,31'in üstünde günü kapatacak olursa o zaman hisseye giriş yapmak mantıklı hale gelebilir. Kapatmadığı takdirde şu anda hisseye girmek risk teşkil edecektir diyebiliriz. Evet, EUREN Endüstri hissesi hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. İlerleyen günlerde bu hissemizi tekrar incelemeye alacağız. Bu incelemeden haberdar olmak adına da kanalımıza abone olmanızda fayda var diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.